Hmm. Hemen bir doktora görünmen gerekiyor canım.
Yani bu uzatmalarda oynayamayacağım manasına mı geliyor?
Neden abartıyorsunuz ki? Size mühim bir şey değil dedim.
Neden hala inkar ediyorsun?
Kendini zorlama, tamam mı? Ha? Zorlaman doğru olmaz. Belki bileğin burkulmuştur.
Sen de kimsin ha? Ay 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 ay, sen ne yaptığını sanıyorsun?
Evet, haklıymışım. Senin bileğin burkulmuş. Şişlik en azından üç gün boyunca geçmeyecektir. Ama merak etme, iyi olacaksın Ishizaki.
İşte bu çok güzel. Kısa zamanda sınıfına geri dönecek.
Ha?
Sen de kimsin?
Benim adım Taro Misaki.
Eyvah! Peki şimdi ne yapacaklar? Bizim sadece on bir oyuncumuz var. Kaptan Ishizaki de artık oynayamayacağına göre...
Baksanıza, aranızda futbol oynayan biri var mı? Ishizaki'nin yerine geçmeye ne dersiniz? Kimse yok mu yani? O zaman sahaya iner kendim oynarım.
Sen futbol kurallarını biliyor musun ki çok bilmiş?
Hayır. Ama eğer sonunda Tsubasa ile birlikte oynayacaksam gereken her şeyi öğrenmeye hazırım.
Aa! Durun. Eğer o kızdan başka kimse yoksa izin verin ben oynayayım.
Hı? Sen de kimsin?
Ben Nishigaka'dan Hanji Urabe. Endişelenmene gerek yok Ishizaki. Bana güvenebilirsin.
Sana neden güveneyim ki? Sen Nankatsu oyuncusu değilsin.
Biraz düşünsene dostum. Yani bir kızı oynatıp bu harika maçı mahvetmek mi istiyorsun? O futbolun A B C'sini bile bilmiyor. Hem Shutetsu'yu yenmenize çok az kaldı.
Neden onun yerine ben oynamıyorum? Ben Namabuki takımının kaptanı Kishida. Urabe'den çok daha güçlüyüm. Hem Tsubasa'nın oyununu yakından seyretmek ve öğrenmek istiyorum.
Ha, saçmalama. İzin ver ben oynayayım Ishizaki.
Onu dinleme, ben oynayacağım.
Hayır, ben oynayacağım. Ben oynayacağım. Bana izin ver.
Hey, durun bakalım. Bunun Nankatsu'yla Shutetsu arasında oynanan bir maç olduğunu bilmiyor musunuz?
Ama birine ihtiyacımız var.
Kazanan takım da oynar.
Tamam.
Gel Urabe.
Bunlar ne yaptıklarını sanıyorlar acaba?
Peki ben neden oynamıyorum?
Ha, sen mi?
Hı hı.
Sen de Nankatsu'dan değilsin. Seni daha önce buralarda hiç görmedim.
Ben Nankatsu öğrencisiyim. Buraya bugün taşındım.
Bugün mü?
Yeni öğrenci misin?
Demek sen yeni Nankatsu öğrencisisin, öyle mi?
Futbol oynamayı biliyor musun? <laughs> Spor yapıyor gibi bir hal.
Biraz biliyorum. Pekala.
Ha? Ha? Sen de kimsin?
Ha, ha. Sakatlanan oyuncunun yerine sahaya çıkacak ve elimden geleni yapacağım. Adım Misaki Taro.
Bu saçmalık.
Dur, ne diyorsun sen? Onun yerine biz geçeceğiz.
Hey şuraya bak, gördün mü?
Nasıl oynadığını görüyor musun Tsubasa?
Çok iyi oynuyor.
Hı, tamam Ishizaki. O halde izin ver o çocuk oynasın.
Hı hı.
Taro Misaki. Tsubasa'yı severim ama sanırım Taro da şirin biri.
E, Bayan Naruyama.
Çok şirin.
A, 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 bu öğretmenin nesi var böyle?
Aa! Aa!